Evet, bugün Kahramanmaraş olarak, Ensar şehir olarak HayratYardım, İsa Derneği, Genç Ufuk Derneği ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizle işbirliği içerisinde 5 yardım tırımızı 11 yıldır devam eden Suriye'deki mazlum ve mağdur halk, oradaki yetimler, yetim kardeşlerimiz için hazırladık. Emeği geçen, katkı sunan tüm vatandaşlarımıza, herkese buradan teşekkür ediyoruz. Tabii ki zor şartlar altında mevsiminde kış olması sebebiyle orada bir yaşam mücadelesi verilmekte. Yaklaşık 2 milyon civarındaki insan evlerinden, barklarından olarak oradaki çadır kamplarında şu soğuk kış şartlarında yaşam mücadelesi veriyor. Yazın sıcağında, kışın soğuğunda bir takım bazı soğuktan ölümlere şahit oluyoruz. Hakikaten bu zor günde bu mazlum kardeşlerimizin yanında olan tüm kardeşlerimize buradan sesleniyoruz. Şu kış mevsiminin birazcık daha oradaki mazlumları düşünerek hareket etmelerini ve yani kalplerinin, gönüllerinin bir köşesinde sürekli o mazlumları bulundurmalarını arz ediyoruz. Ve buradan teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak tüm hayır sahiplerinden razı olsun. İnfaklarını, bağışlarını, hayırlarını kabul eylesin inşallah.